Portekiz milli takımı bu şampiyonada tam 320 dakikadır kalesinde gol görmüyor. İngiltere'ye karşısında elde edilen 3-2'lik galibiyetten sonra Romanya 1-0, Almanya 3-0 ve çeyrek finalde A milli futbol takımımızı 2-0 yendiler. Petit kullandı uzak noktaya. Vieira faul yapıyor Vidigal'e. Döşam karşıladı bir kez daha Petit. Zidane gidiyor. Abel Xavier. Lizarazu. Petit. Zidane pası yere Döşam etkili vuruşlar yapabildiği yer. Şut Vitor Baia. 31 yaşında Portekiz'in file bekçisi. Geçen sezon Porto'nun kalesini korudu. İspanya'da futbolculuk kariyerinde yine önemli bir basamak oluşturdu Barcelona takımı. Uzun bir sakatlık döneminden sonra milli takımda yeniden forma giyme şansı buluyor. Rui Costa. Abel Xavier. Conceição Lizarazu'dan ilk anda kurtardı. Petit'den de kurtarma çabasında. Şimdi Nuno Gomes şut pozisyonu kaleye ve mükemmel bir gol. Harika bir gol Nuno Gomes. 19. dakika Portekiz 1 Fransa 0. İşte golün oluşumu. Döşam uzaklaştıramadı. Conceição bırakıyor. Ve Nuno Gomes'in golü. Değişik açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Döşam. Anelka. Anelka. Şut pozisyonu bulabilir. Çaprazda. Ceza alanında Henry vuruyor Vitor Baia.
Biraz moral bozukluğu da var Fransa takımda yediği golden sonra.
Figo'nun pası. Rui Costa, Nuno Gomes, Conceição ikilisi pas bekliyor. Sert bir orta kaleye doğru gitti. Out. Son 12 dakika ilk yarıda. Normal süre olarak değerli seyirciler.
2000 yılında Avrupa Futbol Şampiyonası'nda 4 aday kaldı. Onlardan ikisinin kapışması. Portekiz skor üstünlüğünü yakalamış durumda. Son dünya şampiyonu Fransa karşısında. Marcel Desailly. Blanc. Zidane'ın önünde tam istediği bir alan. Zidane sokuluyor, Costinha'dan sıyrıldı. İkinci rakibi. Ondan da sıyrıldı. Zidane sokuluyor, sağa döndü. O noktada bir yere, geriye doğru pas. Henry şut pozisyonu out, out, out. Organize gelişen çok az sayıdaki Fransa ataklarından biriydi galiba şu ana kadar.
Evet. Şimdi Fransa baştan beri atakları da yavaş yapıyor. Şimdi ilk defa çok çabuk bir atak oldu. Zidane çabuk eksiltti rakibini. Paslar çabuk oldu ve sonuçta da defansın yerleşme düzenini bozdular. Bir de enteresan bir şey, yani Portekiz takımı tamamen kendi klasiğinin dışında oynuyor. Bu bir taktik savaşı tabii.
Zidane. Zidane şut pozisyonu, kaleye baktı, sert şut out. Zinedine Zidane. 2 dakikalık kayıp zaman işareti bu arada Yükselas'tan. Vieira. Zidane. Anelka ceza alanına doğru yöneldi. Anelka'nın koşu yolunda offside yok. Anelka dönmeye çalışacak. Geriye doğru. Petit. Şimdi şut ve top ağlarda gol. Henry. Henry, Henry ve dakika 51. Fransa beraberliği yakaladı. İşte golün oluşumu. Petit gerideydi. Henry önce kontrolü. İki savunma oyuncusu önünde Vitor Baia'nın görüş açısı oldukça daralıyor. Savunmadan da sekiyor top. Ve ağlarla buluşuyor. Dimas. Anelka. Çizgi halinde çıktı savunmada. Offside yok ama Vieira kontrol edemedi. Vitor Baia. Ani atak şansı yakaladı Portekiz. Figo hareketlendi. Savunma yerini alabilmiş değil. Figo sokuluyor. Deschamps sıyrıldı. Tehlike sıyrıldı. Ortaya doğru. Tehlike Nuno Gomes'e gelmedi. Son anda Lizarazu'ya korner. Figo'nun Deschamps sıyrılışı. Orada Lizarazu olmasa Nuno Gomes golle burun buruna kalacak. 57. dakika. Turan. Zidane. Henry hareketlendi. Jorge Costa. Bento'dan da kurtardı Zidane. Topu iyi sakladı. Costinha geliyor şimdi. Zidane. Alkışlar Zidane'a. Petit.
Dayanıklılığın en güzel örneğini aslında Fransa-İspanya maçında çok üst düzeyde vermişti.
Evet, evet.
Lizarazu. Bir orta daha. Bilan yükseliyor şimdi de. Kafayla çevirdi içeriye doğru. Petit kaleye baktı. Vurdu ve son anda. Son anda Vitor Baia korner. Emmanuel Petit gelişine vuruyor. 77. dakikada Fransa golden oluyor.
Hakem göremedi. Victor Baia kurtarıyor.
Vitor Baia'nın müdahalesi var.
Evet. Hem de tam köşeden gol olurken kurtarıyor.
Ve kale vuruşuyla oyun devam ediyor. Orta geliyor Nuno Gomes'in olduğu yere. Kafayla içeriye ve son anda dokunamıyor. Joao Pinto. Thuram. Thuram, Joao Pinto'dan sıyrıldı topuk pası. Vieira ceza alanına yönelecek Vieira. Derinlemesine Henry. Tehlike var. Thuram gol pozisyonu. Thuram ortaya çevirdi son anda. Costinha detaç. Abel Xavier. Joao Pinto. Conceição. Conceição yapılan hareket faul. Portekizler ayağa kalktılar. Tribündeki Portekizler bu pozisyon öncesinde 2 dakikalık kayıp zaman işareti yüklü Alot'tan bu arada. Orta sert bir orta. Abel Xavier son anda Barthez. Son anda Barthez ve korner tam 90. dakikanın son anında.
İnanılmaz kurtardı.
Fransa finalist olabilirse doğum gününü arkadaşları ilk kutlayacak kuşkusuz. Bir birlik eşitlik sevgili seyirciler. Saatine bakıyor, evet 90 dakikayı bitiriyor. 90 dakikalık bölüm sonrasında eşitlik var sevgili seyirciler. Nuno Gomes ve Henry'nin karşılıklı golleri ve artık uzatma bölümlerini bekleyeceğiz. 102. dakika. Kaleye doğru. Son anda Joao Pinto. Fransa'nın baskısı. Pires'ten Zidane. Duvar pası. Pires sıyrılamıyor. Şimdi karşı atak şansı Portekiz adına. Hızla topu taşıdı Figo. Nuno Gomes savunmanın arkasına sarktı. Joao Pinto. Joao Pinto gidiyor. Vieira peşinde. Şut pozisyonu. Kaleye out atıyor. Joao Pinto çok kritik bir pozisyon. Fransa savunmada yerini alamamıştı. Sert vurdu. Az farkla top dışarıda.
Abel Xavier. Bento. Pres karşısında. Pres bırakmadı. Zidane. Zidane'dan nefis hareketler. Zidane gidiyor şimdi. Orta alanda 5'e 3 yakalandı. Portekiz savunmada Zidane. Harika hareketler, bir araya aktaramadı. Bu pas olsa, bu pas gerçekleşse Vieira golle burun buruna kalabilecekti. Figo. Conceição. Portekiz tehlike yaratmak istiyor. Kaleye baktı. Vurdu out.
Gerçekten çok müthiş bir maç seyrediyoruz. Bu arada Dimas yorulduktan sonra, hatalara başladıktan sonra çok yerinde bir değişiklik yaptı teknik direktör. Ve deminki pozisyonu da kurtardı. Oyuna giren
Şimdi Wiltord ceza alanı, gol pozisyonu Trezeguet, Vitor Baia atak sürüyor Wiltord, evet, son anda Abel Xavier.
Rui Jorge demin çok iyi kesti Zidane'ın %100'lük gol pasını.
Bu arada yardımcı hakem bayrağı havada sevgili seyirciler. Günter Benko'yu yanına çağırdı. Bir şeyler konuşuyorlar şimdi. Ve penaltı noktasını gösteriyor. Portekizliler yardımcı hakeme gidiyor. Bu pozisyonda Abel Xavier'in müdahalesinde elle müdahale ediyor. Günter Benko yardımcısının uyarısıyla Igor Slamka'nın, Slovak hakemin. Portekizliler Slovak hakemi çevirmiş durumda. Böyle bir maçta kritik bir karar gerçekten de. Zinedine Zidane ve Vitor Baia. Çok büyük sorumlulukları var. Bakalım hangisi gülecek ve güldürecek. Zinedine Zidane geliyor. Zidane geliyor. Zidane ve Fransa finalde. Fransa finalde. Sevgili seyirciler, zor bir maç. Tarih tekerrür ediyor. Fransızlar sevinirken Portekizliler Slovak hakemin yanına gidiyor. Altın gol Euro 2000'de ilk defa sahne alıyor. Zinedine Zidane Fransa'yı finale taşıyan penaltı golünü ağlara gönderiyor.